Evet, herkese merhaba. İki Maç Analiz kanalına hoş geldiniz. yirmi altı Temmuz Cumartesi gününden dört maç, yirmi yedi Temmuz Pazar gününden beş maç, toplamda dokuz maçı yorumlayacağım. İdeal tercihlerimi sizlerle paylaşacağım. Ayrıca videomuzda sizlere kombin önerilerimiz de olacaktır. E, gruplarımızdan da kısaca bahsetmek istiyorum. Power grubu, en üst paket grubu, tamamen kasa kontrolüyle ilerliyoruz ve sezon açılışını biliyorsunuz ki yirmisinde yaptık. E, ama hafta içi her gün kupon paylaşılmadı arkadaşlar. Çünkü hafta içinki maçlara ve fikstüre baktığım zaman M B S üç şeklinde açıldığı için hafta içi mesela pazartesi zaten fikstürde güzel maç yoktu. Salı, çarşamba günleri de zaten M B S üç, yani en az üç maç yapılma e, zorunluluğu olan maçlar olduğundan dolayı Power grubumuzda paylaşmadım. Sadece yukarıda görmüş olduğunuz gibi hafta içi Perşembe gününden oynanılabilecek e, maç e, olduğundan dolayı iyi de maçlar vardı açıkçası. Tek bir kuponla günü karlı bir şekilde kapatıp yolumuza devam ediyoruz. Power grubunda az önce belirttiğim gibi kasa kontrolüyle tamamen ilerliyoruz. Günlük al çekil yapıp bu sistemimizi zaten yıllardır e, bizleri izleyen arkadaşlarımız biliyor. Hep anlatıyorum zaten. E, bu şekilde ilerliyoruz. Tabii ki bundan sonra fikstür çok daha iyi bir fikstür olacak. E, zaten hafta sonuna baktığım zaman gayet e, güzel maçlar var. İnşallah hem başarılı oluruz hem de güzel ek gelirler sağlarız. E, onun dışında ha, bir de şunlardan bahsedeyim. Şu çok karışıyor arkadaşlar yine gruplarımız hakkında. Power en üst paket grubu. Yani Power grubuna giren alt paketleri görüyor. Toplamda üç grubumuz var. Özel loca ve yüksek oranlı grubumuz. Ama özel loca ve yüksek oranlı grubumuzda kasa kontrolü olmuyor. Özel locada günlük fix bin T L'lik kuponlar oluyor. Yüksek oranlı grupta da adı üstünde olduğu gibi arkadaşlar yüksek oranlı paylaşımlarda bulunuyorum. Yani yüksek orandan kastım üç, dört ya da beş oran e, fikstürün durumuna göre paylaşımlarımız. Tabii ki yüksek oranlı grubu tercih eden arkadaşlarımız iki yüz üç yüz T L oynayan arkadaşlarımızın grubu. Zaten en alt paket grubumuz. Yani en üst paket grubumuz da Power grubu. Kasa kontrolünü burada sağlıyoruz. Eğer ki aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa, bizlerle birlikte profesyonel çalışmak istiyorlarsa iki maç analiz sıfır bir sıfır bir Instagram hesabımdan bizlere ulaşabilirsiniz. Ee, onun dışında e, e-mail de verin. Bazı arkadaşlarımız Instagram kullanmıyor. iki maç analiz gmail nokta com hemen alttan geçiyor arkadaşlar. Ee, bu iletişim adreslerimizden bizlere ulaşarak aramıza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa e, bu iletişim adreslerimizden bizlere ulaşarak aramıza katılım sağlayabilirler veya katıl butonu aktif arkadaşlar. Katıl butonunda dileyen arkadaşlarımız kullanabilirler. Şimdi maçlarımıza gelelim hızlı bir şekilde.
Şimdi e, cumartesi gününden de evet dört maç hazırladım sizlere. Bir de kupon vereceğim arkadaşlar. Videomda kupon olacak e, hem cumartesi günü için hem pazar günü için. Bu arada videomuz iki günlük video. Bunu belirteyim. E, öncesinde lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğeni atma işini de arkadaşlar lütfen hani menfaat çıkara göre yapmayalım. Çünkü bu işlerde her gün değişkenlik gösteren performans olacağı için bizim kupon ve analizlerimizi beğeniyorsan, yorumlama, e, yorumlama şeklimizi beğeniyorsan, tahminlerimizi beğeniyorsanız izleyin ama beğenilerinizi de eksik etmeyin. Biz de bu işe emek veriyorum. Yani emek veriyoruz eğer kim varsa YouTube'da e, bizlerle birlikte bu işi yapan. E, kimi seviyorsanız onu izleyin arkadaşlar. Yani her yeri de izleyebilirsiniz ama lütfen hani bizden bazı arkadaşlarımız başarı varken beğeni atıyor. Başarı varken abone oluyor. Bir başarısız olalım. Sanki oynayacağı güne göre denk getireceğim. Ya bu e, ne yazık ki arkadaşlar e, sıkıntılı beyinler bu arkadaşlarımız. O yüzden ben bunlara hitap etmiyorum. Benim zaten kaliteli kitlem var. Ben bu arkadaşlarımızdan beğeni, yorum rica ediyorum. E, inşallah güzel başarılara. E, bir de Instagram hesabımızı lütfen takip edelim arkadaşlar. Orada da ara ara kupon paylaşacağım. İki maç analiz sıfır bir sıfır bir Instagram hesabım bakın altta geçiyor. Ee, buradan e, takip ederseniz zaten iki maç analiz sıfır bir sıfır bir yazın, direkt bizim hesabımız çıkıyor. Yani başka hesap yok arkadaşlar. E, lütfen buradan da takip edin. Ara ara Instagram'dan da e, kupon paylaşımında bulunacağım. Hem de takipçi sayımız az arkadaşlar. Önceki hesabım biliyorsunuz ki şifre çalındığı için vesaire gerekçelerle kapattım. E, ama e, yeni hesabımızın da takipçisi bayağı az. E, lütfen buradan da takip ederseniz çok memnun olurum. İlk mücadelemiz Haka Kotka mücadelesi cumartesi gününden. Şimdi ben burada Haka'yı izliyorum arkadaşlar. Yani Finlandiya, Finlandiya Ligi'nden Inter Turku, Haka e, bu takımları takip ediyorum. E, çok da rastlıyorum. Yani tamamen şans eseri izlediğimi de söyleyebilirim. Böyle e, bazen hafta sonları maç açıyorum, bulamıyorum. Finlandiya Ligi karşıma çıkıyor ve buradan takip ediyorum. Ben Haka'yı seviyorum. Yani tempolu oynayan bir takım. Keza Kotka da aynı şekilde. Her ne kadar Haka son haftalarda formsuz gibi gözükse de maçlarındaki tempo yüksek seviyede oluyor. Pozisyonlar yüksek seviyede oluyor arkadaşlar ve e, beceriksizliklerinden atamıyorlardır. Yani onun dışında arkadaşlar bu karşılaşmalar temiz gollü geçecek maçlardan e, diyebilirim Finlandiya Ligi için. E, iki buçuk gol üstü. Bu karşılaşmadan iki buçuk gol üstü bekliyorum ama bakın aması da var. İki buçuk gol üstü yazarken bir tarafın üç sıfır <clears throat> özür diliyorum, bir tarafın üç sıfır yeneceğini düşünmüyorum. Yani o yüzden karşılıklı gol vardan bu maç üste gider diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu maç e, bir birden iki bir olur diye bakıyorum açıkçası. O yüzden ilk, ilk öncelikli tercihimiz karşılıklı gol var ol, olsun bence arkadaşlar. E, komboyu da Bir tık daha riskli kuponlarınızda değerlendirin. Yani dediğim gibi üç sıfır bir tarafın yeneceğini düşünmüyorum. Bu maç için en ideal tercihim karşılıklı gol var. Ama üstte tutuyorum maçı, evet. O yüzden combo da yapılır. Komboyu da alternatif kuponlarınızda, riskli kuponlarınızda değerlendirin ama öncelikli ideal tercihimiz karşılıklı gol var olacaktır. Gelelim bir diğer mücadelemize. Saint Gallen Basel. Şimdi ligler yeni başladı biliyorsunuz ki arkadaşlar. Yine e, yeni başlayan e, hangi ligde o? E, Belçika Ligi var. Evet. Yine bakıyorsun hani Danimarka Ligi yeni başladı. Yine bakıyorsun işte e, hani Young Boys, Basel, e, bu ligler yeni başladı. İsveç Ligi vesaire. E, İsviçre Ligi. E, şimdi baktığım zaman yeni başlayan liglerde psikolojik olarak şuna bakmamız lazım. Maçların favori olan, yani favori gösteren takımlar genelde, bakın genelde diyorum, olasılıksal bazda diyorum. Genelde ilk resmi maçlarında saçmaladıkları veya lige yeni çıkan takımların ilk resmi maçlarda olağanüstü performans gösterdiği hep gözümüze çarpmıştır. O yüzden böyle oranlar sizi aldatmasın. Tabii ki burada Basel kadro kalitesi bakımından ön planda ama ligin ilk maçı, bakın dikkat edin. Ligin ilk maçı, tarafa girmeyin. Ben burada Saint Gallen'den mutlak gol bekliyorum. Bakın bu karşılaşmada ev sahibinden mutlak gol bekliyorum. O yüzden benim bu karşılaşma için en ideal tercihim karşılıklı gol var olacaktır. Yine parantez açıyorum, combo yapılır ama riskli kuponlarda yapılır. Yine bu maçın üste getirecek olan tarafı, örnek veriyorum Basel değil, Saint Gallen değil. Yani böyle bir kırmızı kart vesaire olmadığı sürece bu açıdan bakarak konuşuyorum tabii ki. Ee, o yüzden gol vardan üste gider. Karşılıklı gol var cepte olduğunu düşünüyorum. En ideal tercihim karşılıklı gol var. Onun dışında şöyle bir şey yapabiliriz. Sistem kuponlarımız için. Yani komboyu da dediğim gibi böyle alternatif kuponlarınızda değerlendirin. Ama bakın sistem kuponları da yüksek orandan şöyle bir şey yapalım. Basel kazanır ve karşılıklı gol var olur. Bunu da sistem kuponlarımıza e, koyabiliriz arkadaşlar. E, bunu da belirtmek istedim. Şimdi gelelim bir diğer mücadelemize. Bodo Valerenga mücadelesi. Ya tabii ki favori Bodo. Bodo'nun burada ne atacağı önemli. Bazen böyle açılan oranlar bizi şaşırtabiliyor ama Bodo'da son haftalarda açıkçası pek fazla beğenmesem de e, burada e, kendi evindeki yani önceden bildiğimiz Bodo oyununu oynarsa en az dört tane atar. Yani en az üçü var, üzerine de çıkabilir. Şimdi biz burada akıllı bir tercihe gitmemiz lazım. Yani bize kazandırabilecek bir tercihe gitmemiz lazım. Şimdi İlk yarı bir buçuk gol üstü. Mesela bakıyorum gelme olasılığı yüksek. Ev sahibi iki buçuk gol üstü. Yani Bodo'dan en az üç gol bekliyoruz. Ev iki buçuk gol üstü. M S iki buçuk üstü değil. Ev iki buçuk gol üstü. Bu da sağlıklı bir tercih. Bunun da gelme olasılığı yüksek. Hatta ben analizlerimin arasında git gel yaptım diyebilirim. Ama ikisine de katılıyorum arkadaşlar. Bakın ilk yarı bir buçuk gol üstü. Buna da katılıyorum. Gelme olasılığı çok yüksek. Bir de ev sahibi iki buçuk gol üstü, buna da katılıyorum. Ama ben diyorum ki ilk yarıya girmeyelim. Çünkü bazen biliyorsunuz arkadaşlar ilk yarı tercihleri sakat oluyor. İkinci yarı coşuyorlar veya ilk yarı bir buçuk üstü girersin. Bodo ilk yarı bir tane atar. İkinci yarı dört tane atar, üç tane atar. Bunları çok yaşadığımız için maç sonunu bekleyelim. Yani ben maç sonunu bekleyen taraftayım açıkça konuşayım. Yani e, bazı arkadaşlarımız sabırsız olabiliyor. Hemen ilk yarıdan alayım da çıkayım vesaire. O yüzden ben diyorum ki evet ilk yarıya kabulüm ama e, ya burada maç sonunu bekleyelim bence arkadaşlar. Evet, iki tercih de çünkü yazmışım. En ideal tercihimi mesela bu maçı yorumlamadan önce sizlere arkadaşlar notlarımın arasına hem ilk yarı bir buçuk gol üstü hem ev iki buçuk gol üstü olarak yazmışım. Ben diyorum ki maç sonunu bekleyelim. Ev iki buçuk gol üstü en ideal tercihim olacaktır. Şimdi gelelim bir diğer mücadelemize. Zulte Waregem e, Mechelen mücadelesi. Bakın keyifli bir mücadele. Yani ben bu karşılaşmada arkadaşlar goller yönünden gerçekten bizlere keyif vereceğini düşünüyorum. Şimdi yine bu maça da iki e, ideal tercih oluşturmuşum. Sebebi şu arkadaşlar, maçlar yeni başladı, ligler yeni başladı. Takımları tam net bilmiyoruz. E, oyuncu karakterist yapıları üzerinden değerlendirmeye çalışıyorum. Ama şimdi bu, bu takımların biraz da kimyasına da bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Ya bu takımlar zaten tempolu oyunu seven takımlar. E, yani gol çıkmıyorsa beceriksizliklerine çıkmaz arkadaşlar. Yani başka da bir şey beklemem bu karşılaşmada. Yani farklı yorum yapmamız imkansız. Ya bu maçın alt bitmesini e, yorumlamak tamamen sallamasyon yorumdur. Çünkü oyuncu karakterist yapısına bakıyorum. Ofans üzerine kurulu e, iki takım diyebilirim. O yüzden ben diyorum ki iki buçuk gol üstüne gidelim. Bakın zaten alttan gelen, videonun başında söyledim. Ligler yeni başladığı zaman alttan gelen takımlar çok tehlike yaratıyor. Favori, favori olan takımları her zaman ezdiklerini de gördük. O yüzden ben burada diyorum ki iki buçuk gol üstüne gidelim. Temizdir. Bence çok da güzel bir oranı var. bir elli sekiz yurt içi oranı. Bakın çok güzel bir oran. iki buçuk gol üstü en ideal tercihim. Onun dışında mesela onun dışında alternatif bir ideal. Hani demiştim ya bu karşılaşmaya da iki tane ideal tercih oluşturdum. Maç başlamadan önce notlarımın arasında yazanı söylüyorum. Bir de deplasman yarı kazanır.
Ya bu iki e, ideal tercih arasında git gel yaptığımı söyleyebilirim ama ben diyorum ki ikisinin de geleceğini düşünüyorum. Yani hem iki buçuk gol üstü hem Mechelen yarı kazanır tercihlerinin geleceğini düşünüyorum. Ama ben e, öncelikli tercihimi yine iki buçuk gol üstünden oluşturmak istiyorum. En ideal tercihim bu yönde ama alternatif kuponlarınızda Mechelen herhangi bir yarı kazanır tercihine yönelebilirsiniz ama alttan bakın parantez açıyorum. iki buçuk üstüne yönelme e, benim yönlendiren durum Zulte Waregem'in alttan gelmesi. Ya alttan gelen takımlar hep tehlike yaratıyor. İyi oynuyorlar ilk maçlarında, ilk haftalar. Hatta böyle üç hafta bizim liglerde de görebilirsiniz arkadaşlar. Alttan gelen takım mesela dört hafta puan kaybetmeden gidiyor. Ama sonra da ligin tabii ortalarından e, itibaren düşüşe geçiyorlar. E, bunlar diğer liglerde de hep gözlemlediğimiz bir durum. E, iki buçuk üstü en ideal tercihim. Şimdi gelelim kuponumuza. Şimdi kuponumuzu nasıl yapalım arkadaşlar? Ha, e, şöyle yapalım. E, Zulte Waregem Mechelen mücadelesi iki buçuk gol üstü arkadaşlar. Sent Gallen e, Basel mücadelesi de karşılıklı gol var. Bu bizim e, cumartesi günü için video ideal kuponumuz. Bakın bunu ben gruplarımda vermiyorum. Bazı arkadaşlarımızdan ben videoda kupon veriyorum ya, grupta da aynısını verdiğimi zannediyor. Grupta ben misli öneriyorum. Videolarımızda misli önerisi yok. Grupta ben kasa kontrolü sağlıyorum. Videolarımızda böyle bir durum yok. Burada aklınıza yatıyorsa bu dört maçın içerisinden e, iki maçı farklı bir şekilde de oluşturabilirsiniz. Hepsini de birleştirebilirsiniz. Bu size kalmış. Ben sadece maçları yorumluyorum. Yere geliyor videolarımda da ideal kombin önerilerimiz oluyor. E, bu videomuzda olduğu gibi. Bu iki maçı birleştirirsek arkadaşlar cumartesi günü için YouTube video ideal kombin önerimiz. Şimdi geliyoruz pazar gününe. Öncesinde lütfen arkadaşlar beğeni atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. E, bunlar çok önemli şeyler bizler için. Bizler de emek veriyoruz. Lütfen arkadaşlar e, beğeni konusunda bizleri üzmeyin. E, bunu da belirteyim. Hani başarı var, dur beğeni atayım. Ya kardeşim biz videolarda bu platformda yaptığımız işlere bakacak olursak inanın ki çok iyi işler ortaya koyuyoruz. Zaten izleyen arkadaşlarımız bunun farkında. E, diğerleri kemkümcü. Dur ben bugün izledim videonu, hemen bir başarı olsun. Olmadı mı ya bunun verdiği tercihler gelmiyor ya falan filan. Bu tipler zaten beni izlemesin ya. Ya bu tipler bizi izlemesin. Yani bu boş muhabbet, bunları yıllardır anlatıyorum. Yani o konulara hiç girmeyeceğim zaten. Ee, şimdi pazar gününe gel- geliyoruz arkadaşlar. Pazar günü. Bakın buradaki tercihlerimiz pazar günü tercihleri. Bazı arkadaşlarımız karıştırabiliyor. Ondan yukarı yazacağım pazar günü diye. Ee, Lausanne e, Winterthur mücadelesi. Bakın yine keyifli. Tempolu bir mücadele bekliyorum açıkçası bu karşılaşmadan. Ya ben buradaki tercihimi şu yönden oluşturmak istiyorum. Tempolu bir karşılaşma beklediğimden dolayı iki buçuk gol üstü. Temiz.
Yani ideal kuponlara her türlü girer arkadaşlar. iki buçuk gol üstü en ideal tercihim. Lugano Thun mücadelesi. Yine burada aynı şekilde tempolu gollü bir mücadele bekliyorum ama e, buradaki öncelikli tercihim ev sahibi bir buçuk üstü olacak. Yani ev üste getireceğini düşünüyorum bu karşılaşmayı. Thun zaten yeni çıktı lige, evet tehlike yaratabilir. Ama ben diyorum ki Lugano'nun elindeki mevcut kadro ve kendi evinde oynamasından kaynaklı üste getirecek olan tarafın Lugano olduğunu düşünüyorum. Bazen böyle maçlar iki iki bitiyor. Değil mi? Ev bir buçuk üstü alıyorsun taraftan uzak bir şekilde. Ee, yani M S bir ve bir buçuk üstü değil. Ev bir buçuk üstü alıyorsun. Maç iki iki bitiyor. Yine kazanıyorsun. Ee, işimize yarıyor bu tercihler arkadaşlar. En ideal tercihim ev bir buçuk gol üstü. Ee, diğer mücadelemiz neydi? Dur onu atladım galiba. Ha, M I B Sirius mücadelesi. Ya burada zaten M I B'yi farkındaysanız videolarımda hep veriyorum. Yakından takip ediyorum. Hem korner takımım hem kendi evinde görüyorsan patlat maç sonu biri. Tarafa hiçbir şekilde kafanı böyle <laughs> hani ne olur ne o işte ne biter diye düşünme. M I B kendi evinde gerçekten çok iyi bir takım. Ama bakın korner takımımda mesela kornerci arkadaşlarımız korner değerlendirebilir. Yani korner oynayan arkadaşlarımız sekiz buçuk varsa değerlendirsin, dokuz buçuk üstünden de değerlendirebilirsiniz. Ben yine on ve üzerine çıkacağını düşünüyorum bu karşılaşmada e, korner bandının. Ama ben kornere bu sefer girmeyeceğim. Bunu sadece korner oynayan arkadaşlarımız için öneriyorum. Ya korneri neden önermiyorum? Herkes korner oynamayı sevmiyor ve e, korner tercihleri bazen Avrupa, Almanya'dan mesela izleyen arkadaşlarımız oluyor. Onlar da olmuyor. O yüzden vermek istemiyorum. E, çoğunluğa uymaya çalışıyorum açıkçası. Sadece böyle parantez açarak korner tercihimi belirttim ama en ideal tercihim e, ev bir buçuk gol üstü. Maç sonu bire de girebilirsiniz. Ben ev bir buçuğa giriyorum arkadaşlar. Ev bir buçuk gol üstü müthiş de bir oranı var. Güzel bir oranı var açıkçası. E, en ideal tercihim bu yönde. Kulüp Brugge Gent. Bak mü-, müthiş, düzeltiyorum, Genk. Kulüp Brugge Genk mücadelesi. Bak müthiş bir mücadele. Oranı aldanma. Ben bu oranı zaten maç saatine kadar düşeceğini düşünüyorum. Ev bir buçuk gol üstü arkadaşlar. Çok güzel bir oranı var. bir altmış iki yurt içi. Avrupa ikamette bir yetmiş beş bir seksen bandına yakındır. Ee, bunu da belirtmek istedim. Şimdi en son mücadelemizde verim hemen kombinimizi paylaşıp videomuzu sonlandıracağım. Saint-Truiden Gent mücadelesi ev sahibi, yani ev sahibi Saint-Truiden artık neyse ismi, ev sahibi herhangi bir yarı kazanır. En ideal tercihim. Şimdi gelelim arkadaşlar kuponumuza. Pazar günü içinki ideal kuponumuz. E, Luzern Winterthur mücadelesi iki buçuk gol üstü. Yanına da <clears throat> Kulüp Bruges Genk mücadelesi ev bir buçuk gol üstü. Pazar günü için sizlere önermiş olduğum ideal kombin önerimiz bu şekilde. Tabii ki aklınıza yatıyorsa değer, değerlendirebilirsiniz. Hepsi de yatabilir. Hepsi de tutabilir. Buradaki paylaşımlarımı gruplarımızda, profesyonel gruplarımızda aynı kuponu vermiyorum. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Tabii ki orada misli önerdiğim için daha sağlama e, gitmeye çalışıyorum. E, diyeceklerim bunlar. Aramızda da katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa tekrardan hatırlatıyorum. İki maç analiz sıfır bir sıfır bir Instagram hesabımdan bizlere ulaşabilirler. Onun dışında e, Instagram kullanmayan arkadaşlarımız da e-mail'den iki maç analiz gmail nokta com. Üze-, e, zaten videonun başında gösterdim. Hemen yine alttan geçiriyorum arkadaşlar. E, bu hesaplardan bizlere ulaşabilirsiniz veya katıl butonunda kullanabilirsiniz. Şansımız bol olsun. Bundan sonra fikstürler güzel, e, iyi maçlar var. Tempomuzu yakalayıp hem videomuzu izleyen değerli dostlarımızla da inşallah, e, güzel başarılara ulaşırız. Sezon uzun zaten, bundan şüpheniz olmasın. Bizim başarılarımız, istikrarımız her defasında var. E, bol şansımız olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.